Nasıl bir şey hayal ediyorsun kendin için? Bir kere müzisyen bir aileden geliyorsun ve sizin ailede nasıl oluyorsa sizde genetik bir şey var kardeşim. Bu nasıl oluyor? Siz hepiniz mi bu kadar iyi şarkıcı oluyorsunuz yani?
Çok teşekkür ederim, estağfurullah.
Herkes mi bu kadar iyi? Anneler, anneanneler, onlar bunlar şeyler, dayılar değil mi? Yani ha dayı değil mi o?
Evet.
Evet ha. Ya ben çok aileden yani şey yapmıyoruz da ondan sonra her zaman bahsediyorsun. Sen tek başına böyle durmak istiyorsun. Canım benim böyle ben bir tane <laughs> filan demek istiyorsun. Ondan sonra ama yani nasıl bir şey bekliyorsun? Mesela ileride mesela kime benzemek istiyorsun? Mesela Sezen Aksu'ya mı benzemek istersin? Nükhet Duru'ya mı benzemek istersin? Gönül Yazar'a mı benzemek istersin? Fatih Ürek'e mi benzemek istersin?
Sezen Aksu çok hayranı olduğum büyük, nasıl denir ona? Aşk denir ya. Sezen Aksu benim için büyük bir aşk aslına bakarsanız.
Tanıştın mı Sezen Aksu'yla?
Henüz tanışmadım. En çok tanışmak istediğim isimlerden en başı çekiyor zaten.
Henüz tanışmadın mı?
Yani Cihan abiyle bir araya geliyoruz sürekli. Sürekli olarak ondan anılarını anlatmasını istiyorum. Sezen'le yaşadıkları şeyleri anlatmasını istiyorum. Çok büyük hayranıyım. Dolayısıyla keşke tırnağa kadar olabilsem. Benim için çok önemli bir...
Ama ne kadar güzel şeyler söylüyorsun. Ne kadar güzel.
Estağfurullah.
Yani.
Ya birazcık işte hem sektörün içinde büyümekle de alakalı sanırım. Hani ben mesela Aysel Gürel'le tanışmak gibi bir fırsatım oldu. Şanslıyım sektörde diğer arkadaşlarıma göre. Atilla Hoca'nın, Atilla Özdemiroğlu'nun evinde geçirdiğim küçük yaşlarım oldu. Biraz o yüzden şanslı buluyorum kendimi.
Evet.
Müzisyen olarak da daha iyi yetiştirebilmek için uğraşıyorum. Dediğim gibi işte keşke tırnağa kadar olabilsem o müzisyenlerin.
Bu tabii son bahsettiğin iki isim, Allah rahmet eylesin. Benim de tanışmış olduğum, beraber çalışmış olduğum üstelik iki önemli insan.
Çok.
Bu insanlarla tabii ki beraber vakit geçiriyor olmak, onları onların çağlarında yakalamış olmak hakikaten çok büyük nimet.
Evet.
Çok büyük nimet.
Ya benim yaşımdaki bir kız için çok çok daha fazla.
İşte bir ülkeniz, evet, bir ülkenin zenginliği bu tabii aile dolayısıyla böyle bir şey oldu. Peki, şimdi birazcık bu yeni şarkıya da bakalım mı bu yeni şarkı?
Bakalım.
Önce ama şu şeye bakalım. Seni seve, ya bana fenalık bastıran şarkına bakalım. Seni sever miydim? Görelim. Mükemmelen izlenir. Ha?
Muhtemelen. <laughs> Muhtemelen.
Evet. Çok acayipmiş. Ben izlememiştim bu klibi. Görelim. Klibi çok güzel klip.
Onur Sarsıcı.
Onur sarsıcı, sarsıcı bir iş olmuş ve çok güzel bir iş olmuş. Senaryosu da çok güzel. Beraber mi karar verdiniz, o mu?
Ben. Hı hı.
Sen düşündün. Ama bir de tabii ki bir özdeşleşebileceğimiz sahneler var. Yani bu demek ki bu aşkla ilgili falan bir şey. Bir buzdolabı ilişkisi var.
Ben kendi hikayemden yola çıkarak bunu Biraz hani kadınsal düşünerek klibi çekmekten yanaydım.
Hmm. Hmm.
Çok konuşamıyorum. Böyle bir heyecan olamaz ya şu anda. Bunu da dürüstçe söyleyeyim.
Nasıl ya? Ya ne oldu?
Tutuluyorum konuşurken, bilmiyorum farkında mısınız?
Ay tatlım efendim. Hayır, radyoda öyle değildi. Bu ha, televizyon kameralar filan tabii ki. Ama ben çok tatlısınız efendim ama çok güzel görünüyorsun.
Sizinle bir de karşı karşıya olmak. Hemen anlatıyorum kısaca.
Klibin çok güzel. Her şey, ben sana çok iyi davranıyorum. <laughs> Değil mi? Ha? Her şey yolunda gibi görünüyor. Ha?
Hemen anlatıyorum.
Hı. Hayır hayır, sorun yok.
Klipte kadının depresyonu var.
Sakin olabiliriz. Ha.
Klipte bir kadının depresyondayken yaptığı her şey var.
Depresyonu ha.
İşte telefonlarla uyumak, kalkmak, buzdolabından sürekli olarak çikolata yemek, fal baktırmak, sürekli olarak işte bilimum mistik şeylerle uğraşmak, arkadaşının dizine yatmak ama arkadaşının onunla asla ilgilenmeyip oyun oynaması.
Hmm. Hmm.
Çünkü ondan o kadar sıkılmış ki sürekli aynı şeyleri anlatmasından gibi şeyleri ben yaşadığım ne varsa onların hepsini böyle bir şey çekelim dedim.
Hmm. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Şarkı ne kadar izlendi klip YouTube'da?
Yani kaç oldu bilmiyorum ama 40'a yakın olması gerekiyor şu anda.
Ha? Ama organik belli.
Evet.
Öyle bir 40'a yakın.
Hı hı.
Ha? Ya 36 milyon.
36 mıymış? 36 milyon.
Neyse 40'a yakın milyon kardeşim, tamam. 36 dediğin onu 40'a tamamlayacaksın. Ama organik.
Evet.
Şimdi bu da organik. Çünkü öbürü geliyor. Radyoda kaç kişi ağırladım ben böyle. Diyor ki abi diyor bir hafta önce çıktı diyor 120 milyon izlendi diyor. Hadi canım. Yani bunu 1000 kere söyledik. Sonra işte bunu araştırıyorlar bazı şarkıların. Değil mi? Geçen sefer burada söyledik mi bilmiyorum. Nerede izlenmiş? Çin'de izlenmiş, Endonezya'da izlenmiş. Mesela Endonezya'da 60 milyon izlenmiş. Ya geri zekalı olmak lazım. Git Endonezya'ya konser ver. <laughs> Endonezya'da 60 milyon kişi seni izlediyse herhalde konserine de bir 1 milyon gelir değil mi? 60'ta biri. Ha? Yani Endonezya'da 60 milyon izlenmiş. Daha o kadar manipülasyon var ki. Hiçbir şey. Bir ara ben, tabii bu iş daha dijital miştal bilmem ne yoktu. Cep telefonları yeniydi. Geliyor. Mesela diyor ki abi diyor bu sabah çıktı diyor şeyim diyor albümüm diyor. Bu sabah çıktı diyor. Akşama kadar diyor ben buraya gelene kadar diyor 1,5 milyon sattı diyor. Şimdi ben burada vay salağa bak diyemiyorum tabii. Yani ya doğruysa hani olabilir öyle bir şey. Ha? Değil mi? O bilemiyorduk. Ya bu hala aynı düzen devam ediyor. Ama senin demek ki 40 milyonun organik. Bizzat. Are you human? Evet. Yani insan evladı seyretmiş seni. Değil mi? Kameraman filan Allah esirgesin bir Parkinson'u filan yok değil mi? Çok sallanıyor da onun için ha?
Yok, kolumu kırdı.
Ah yazık dedim.
Vallahi klipte kolumu kırdı. Böyle böyle gide gele gide gele çocuk.
Ha? Bir ama onlar da şey yapıyor. Sen de hoplayıp zıplıyorsun, onlar da hoplayıp zıplıyor. Bayağı partilemişsiniz yani.
Evet evet.
<laughs> Değil mi? Klip çekiminde. Onlar da katılmış.
Eğlen.
Tefek de değilsin. Bu seni alacak buzdolabını nereden buldunuz ya?
Aslında portatif bir insanım ben.
Yaptınız onu.
Yani
Nasıl ya o kadar şey değilsin ya? O kadar küçük tefek bir şey değilsin ya.
yok yok geri.
Onu ne buzdolabı mı o harbi bu?
Şey, ayakkabıdan olabilir belki.
Harbi.
1.59 boyum var şimdi. Ne diyeyim yani. Evet.
1.59 musun? Yapma ya.
Vallahi.
Ama cüce yani. Ha vallahi. Ha?
Ama annengiller de uzundur.
Evet uzun ya. Allah onlara hep vermiş.
Dayın da uzun, dev gibi dayın. Ha?
Bana vermemiş.
Ne oldu sen? Ne yaptın çocukken? Ne yemedin de öyle oldun?
Et yemiyorum, belki onunla <laughs> alakalı olabilir.
Şey misin? Vejetaryen misin?
Değilim ama çocukluğumdan beri yiyemiyorum.
Şey mi oluyor böyle bir hani bir kurban bayramı etkisi filan ha?
Evet, aynen öyle oldu gerçekten.
Yapma ya.
Yani gözümün önünde bizim İzmir'de bahçede öyle bir seremoni oldu.
Ay canım benim. Aa.
Ondan sonra ben 4 yaşındaymışım. O günden beri siz ne yapıyorsunuz falan deyip yememişim.
Ben de deli gibi et yiyorum. Çok üzülüyorum hayvanlara. Deli gibi et yiyorum. O bir tane kasap var böyle atıyor tutuyor, ben ona çok sinirleniyorum. Böyle eti şöyle atıyor filan, hayvanlara eziyet, ben çok üzülüyorum. Belki onun yüzünden hakikaten vejetaryenliğe geçebilirim yani, hakikaten üzülüyorum. O kasaba da üzülüyorum, o çocuğa da üzülüyorum. <laughs> Bütün hepsi, bütün kasaplara üzülüyorum. Herkes bizde sadece o çocuk değil, sadece o çocuk değil. Herkes hayvanlara tokat atıyor. Ya hayvan ölü zaten, ölü hayvan. Onu almışın, asmışın ya da şey, çat çut tokat atıyor. Hiç böyle bir şey görmedik. Hepimizin mahallesinde eskiden her mahallede bir ya da iki kasap vardı. Şimdi tabii büyük marketlerde falan hala kasaplar var. Hiç böyle kasaba gittiğimiz zaman bir saygı vardır ya. Bu hayvanı kesmişsin.
Gül vardı eskiden, ben onu hatırlıyorum.
İnsan, evet gül var, çiçek var. Bir de şey yaparlar, o kuzu koyarlar, poposuna da gül sokarlar. O da bir anlaşılmaz bir şey. Onu, o zaten o hayvan alıyor. Bir tatlı kuzu. <laughs> Poposunda da şey, ondan sonra gül şey yapar. Yani çiçek karanfil sokar filan değil mi? Çok haklısın. Ben de vejetaryen olacağım. Boyum kısalır mı acaba? Senin kadar olmam herhalde. Evet.